Bir cinsle vurdum. Ve sabah geldiğimde ölmüştü. Üzerine kapattım.
Yakalandı. Amerikalı Sarai Sierra'yı öldürdüğünü itiraf etti. Laz lakaplı katil zanlısı Ziya Tasalı tutuklanıp cezaevine gönderildi.
Nerede yakalandın sen? Kim yakaladı? Ziya Bey nerede?
Sarai Sierra fotoğraf çekmek için geldiği İstanbul'da öldürüldü. Cesedi can kurtaran'da bulundu. Bir numaralı zanlı o bölgede surlarda yaşayan Ziya Tasalı'ydı.
Nasıl olduğunu pek hatırlamıyorum ben. Çünkü
Laz Ziya'nın Sarai Sierra'yı ilk gördüğü nokta burası. Sarai Sierra sahil yolundan ilerliyordu. Bir taraftan denizi seyrediyordu. Surların fotoğraflarını çekiyordu. Laz Ziya da bu dehlizde oturuyordu. O da buradan denizi izliyordu. Çevreye bakıyordu. Sarai Sierra'yı gördü ve onu takip etmeye başladı.
Laz Ziya rayların üzerinde genç kadına yaklaştı. Konuşma bahanesiyle öpmek istedi.
kadın benim üzerime geldi. Ben kadının üzerine gitmedim. Ben çünkü bulunduğum bölgede içiyordum. Ben kadının herhangi bir Amerikalı ya da bir turist olduğunu fark etmedim. Normal bir Türk vatandaşı olarak şey yapmıştım.
Sierra direndi. Elindeki cep telefonuyla Ziya Tasalı'nın burnuna ve gözüne vurdu. Burnu kanayan Laz Ziya da kadını yumruklayıp rayların kenarındaki dehlize soktu. Sierra kurtulmak için Laz Ziya'nın yüzünü tırmaladı. O da kadının başına taşla vurup ezdi.
Ve olayın nasıl olduğunu pek hatırlamıyorum. Ben herhalde başına cinsi bir ağır bir cinsle vurdum. Ve sabah geldiğimde ölmüştü. Üzerine kapattım ve 9 gün aynı yerde gezdim.
Yüzü gözü tırmık içindeydi. Buralarda geziyordu böyle gidip geliyordu. Ne oldu dedik Ziya. Abi de düştüm dedi. Bizi öyle şey yaptı, yanılttı.
Ziya cesedi dehlizde bırakıp gitti. Ertesi gün geldi. Kadının cep telefonu ve tablet bilgisayarını alıp denize, diğer eşyasını da çöpe attı. Cesedin üzerini tahta parçalarıyla kapattı. Polisin cesedi bulduğunu duyunca küçük pazardaki bir eskiciye gitti. Montunu satmak istedi ama satamadı. Cebindeki birkaç kuruşla memleketi Karabük'e gitti. Sonra da Hatay'a kaçtı. Reyhanlı üzerinden de Suriye'ye geçti. Karabük ve Hatay'daki otogarların güvenlik kameralarınca görüntülendi. Ziya Suriye'de muhaliflerin safına katıldı. Türkiye'de arandığı anlaşılınca gözaltına alındı. Bu görüntüler de o sırada kaydedildi.
Yakalandım.
Laz Ziya muhalifler tarafından Hatay sınırına getirilip Türk polisine teslim edildi. Önce karayoluyla Adana'ya, oradan da uçakla İstanbul'a getirildi. Atatürk Havalimanı'nda uçağın altına kadar gelen bir ekip otosuna bindirilen Ziya Tasalı hastaneye götürüldü. Sağlık kontrolünden sonra da Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirildi.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Laz Ziya geceyi cinayet bürosunda geçirdi. Sorgusunda bir kez daha cinayeti itiraf etti. Sabah da adliyeye sevk edildi.
Ziya neden öldürdün? Nerede yakalandın sen? Kim yakaladı? Ziya Bey nerede?
Ziya Tasalı tutuklandı, cezaevine gönderildi.
Ankara.